Evet. Az önce <clears throat> ne oldu? Belli bir dakika olduğu için herhalde kendi kendine durup attı.
Durdu.
Ben de videoyu hiç çekmedi sandım. Ödüm koptu ama baktım attı, çok güzel. Yani <clears throat> bugün güzel bir gün. Ayşe Zeynep'in dişi dışında.
Ay evet, çocuk perişan oldu ya.
Çocuk bunun keyfini zevkini çıkaramıyor.
Hediyelerin de keyfini çıkaramadım.
Evet ama olsun yani en azından bizim kafamızda e, aklımızda planladığımız ailecek yaptığım, yap, yapmayı istediğimiz şeyleri bugün yaptık.
Evet.
Zeynep zaten onların çoğunda çok fazla aktif olamazdı.
Yapıyoruz da.
Malum.
Evet. Velhasıl kelam böyle. Şimdi çok fazla uzatmadan veda konuşması yapalım.
Hı hı.
Bu video çekimini her sene otuz bir Aralık günü yılbaşı akşamı yemeğinde yemek sohbetleri konusu başlığı altında
Ferhat Bey'le sofrada.
e, sohbetlerimize devam edeceğiz.
Al anne.
Böylece hem geçen yıllarda kendimizi göreceğiz. Ne yapıyormuşuz, ne yiyormuşuz, ne içiyormuşuz, nasıl konuşuyormuşuz, neler yapmışız, tipimiz nasılmış, kilomuz, boyumuz falan filan.
Koç bu koç.
On, onları göreceğiz. Hem de hatıra olacak. İyi ki böyle olsun. Siftah böyle olsun.
Evet.
Ee, yeni yılımız, bizim yeni yılımız.
Acemeci.
Tabii sizin sizin de olursa yeni yılınız her zaman kutlu olsun.
Abi.
Sen çocuklara bak.
Ayşe seni çok seviyorum.
Hoşça kalın.
Ben Zeynep'e bakıyorum. Hoşça kalın.
Bay bay.
Ayşe seni çok seviyorum. Görüşürüz.
Ayşe mi?
Ben de izleyeceğim ya. Bay bay. Görüşürüz.
Domuz.